Ladies and gentlemen, herkese Amerika Birleşik Devletleri ve Teksas'tan, yani Dallas'tan selamlar. Amerika'nın en büyük Türk marketine hoş geldiniz. İlk videoyu ben çekmiştim açıldığı gün ama sonrasında videoyu sildim. Ee, ve bu videoyu çekmeyen kalmadı herhalde. Bu marketi bakın neler neler var. Herkes bu videoları çekti. Yani geldi geldi çekti bu Türk marketini. Tabii şimdi büyük market, Türk marketi derken neyi kastediyoruz? Nedir olay? Tabii orada bir Türk bayrağını görmek. Yani müzik olarak Türk müzikleri çalıyor. Ürünler Türk ürünleri. Şimdi burada tabii Arap nüfusu da çok fazla olduğu için bir market açıldığı zaman böyle ben Türk marketiyim deyince o iş yapmıyor. Yani o pek olmuyor. Yani işte siz mesela basmati pirinç yemiyorsunuz ama yani genel kabul gören basmati. Yani hani ama Türk ürünlerinde Türkler istiyorlar. Yani böyle markalar, şu bardağı bulamazsın Amerika'da yani. Yok. Böyle bir ihtiyaç da yok. Böyle bir kahve de yok. Böyle bir kahve de yok. Yok ya. Mesela şu Nescafe Gold asla tutmaz. Yani şunlar bak on yedi dolar, az para da değil. Dünya para yani. Şimdi iki konuya geleceğiz. Birincisi dediğim gibi Türk marketi olayı. Türk marketi Türk ürünlerinin olduğu bir market olması hasebiyle ve bu kadar büyük olması. Ee, tabii buna neredeyse çok yakın büyüklükte aslında yerlerde var yani. Ee, işte biz daha büyüğüz, işte tuvaletlerde katsan aslında var ya biz daha falan diye hani şeyler var. Buralarda da bu arada şey var, çok büyük bir, yani burası komple soğutucu ve soğutucu dolabı. Yani arkasına şey yapıyorsun, nedir, oda gibi giriyorsun. Ee, buraya kasap masap reyonları gelecek. Buralarda izin almak böyle hani çok uzun sürdüğü için e, aldığım bilgiye göre bir sene önce kiralanmış burası. Yani hani Kıytırık'tan iki market dükkan şey açmak için e, bir sene beklemişler. Anca açtılar. E, Ramazan ayının son günlerinde açtılar yani. E, ilginç yani. Ev, kasap masap işleri burada bir sene daha beklerler artık. Biraz sıkıntılı yani, ne bileyim, kapitalist ülke, hani işlerin iyi yürüdüğünü düşünüyorsun. Parayını veriyorsun, vergini ödüyorsun. Kardeşim aç, aç da çalışalım diyorsun. Böyle sıkıntılar oluyor. kırk dolarmış. Yağmur ahşap kahramanlar elli dolarmış. Efendim Korkmaz'ın şeyleri var mı? Bunlar Korkmaz'a benziyor. Şunlar Korkmaz. Bunlar da elli, yetmiş, seksen gidiyor fiyatları, görüyorsunuz. Fiyatlar için e, üste bakacaksınız arkadaşlar. Çay bardakları var, altılı on bir lira. Vergiyi de üstüne ekleyeceksiniz. Mesela yüz yetmiş dokuz liraya Sakin'in elektriklisi var. Bu iki yüze bulur, belki geçebilir. E, efendim okkalar varmış. yüz on dolara. Arzum otuz beş dolar. Ha, bunların benzerleri burada bedavaya var zaten aslında ama kahve yapılmak için yapılmamış ama sen kahve yapacaksın abi, aynı mantık zaten. Yani bunun kahvesi mavisi içine ne koyduğunun önemi yok.
Evet, büyük bir market ve dediğim gibi Türk ürünleri var. Yani şimdi Amerika'da olmadan buradaki olayın hissiyatını, has-, şeyini anlamanız mümkün değil. Şimdi ben Amerika'da hiçbir yerde bu sarı güçleri görmedim. Yumoşları falan görmedim. Şimdi bunlara kırk basar, burada yirmi bin tane ürün var. Tamam mı? Bunlara falan ihtiyaç yok aslında ama bunlar yani burada olanların fiyatları değil önemli olan. Hani bizim alıştığımız ürünler. Mesela bir Domestos olayı buradaki, e, şeylerle bir değil. Yani bizim de deterjanlar gibi güzel mesela bir şey, e, içindeki katkı maddeleri, e, izin vermiyorlar aşırı şeye. Biz aşırı bir yoğun, e, temizleyici kullanıyoruz. Bu porçözler falan ya bence sağlıklı bile değil yani. Yani bunu arındırmak çok zor. Yani bak lavabo açıcı. Burada da var, yok mu? Var porçözler, sarı güç, mavi güç, yeşil güç ama yani bu ürünler yani spesifik Türk ürünlerinin dışında belli. Hani baksana abi, otantik gaz lambası. Tabi bunlar Amerikalılar da geliyorlar. Onlar da görüyor. Lan bu ne diyor falan. Yani çok ilginç geliyor. Biz de Çin, Uzak Doğu'da hani Tayland, işte Vietnam, e, marketlerine falan gittiğimiz zaman aynı öyle oluyoruz. E, borcamlarımız var. İlginç cam ürünleri var. Seccadeler burada. Evet, beş dolar, yedi dolar. El havluları dört dolar, on dolar. Büyük havlular. Evet, başka ne var? Slipiler var. Ya inanılmaz, e, değişik ürünler var. Yani hani mesela değil mi, tuvalet kağıdı mı gelir buraya diyorsun ama var abi. Demek ki talep eden de var. Var yani demek ki. Hani eğer otuz dolar ben buna veririm diyorsan yani var demek ki. Bilmiyorum. Ama bunlar Amerikan ürünü herhalde ya. Bunlar Amerikan çünkü. Kremler mremler tabii. üç dolar, dört dolar, beş dolar, on dolar. Yani bu şeyleri kim alıyor bilmiyorum ya. Bu kadar büyük. Diş macunu. Diş macunu Eyüp Sabri Tuncer'in kolonyalarımız. Kolonya bulmak burada çok zor. O yüzden bu kolonyalar gerçekten gül suları çok önemli. Şunların falan fiyatları çok yüksek. yedi dolar falan. Yani, hmm, yani ufacık kolonya. Bunlar, bunlar pet şişe yazmış. Cam bile değil yani. Hani cam olmasını şahsen beklerim en azından. Hani klasik abi yani. Bilmiyorum. Texas'ın suları kırklı şişe yedi dolar artı K D V. Bunlar doğal kaynak suyu. Normalde burada söylemiştim eski videolardan hatırlarsınız. Ee, şeyler var yani nasıl diyorlar siz Türkler, nasıl diyorsunuz? Arıtılmış su. Evet, arıtılmış su var. Burada her türlü suyu arıtıp içire, içirebiliyorlar. Yani içilebilir standarda getirdikten sonra her şeyi adam sana yani arabadan çıkarttığı yağı bile arıtıp su çıkıyorsa içinden o suyu sana içirir. <laughs> Sıkıntı yok yani.
Yiyecek içecek konusunda kanunlar çok esnek yani. Türkiye'de yani daha farklı diyeyim. Baksana şunu nerede bulacaksın abi? Nerede bulacaksın Allah aşkına? Süper ya. altı dolarmış. altı dolarmış. Şu an canım çekiyor. Şu an alışverişe. Abi baksana küçük. Görüyor musunuz? Lokum arası, bisküvi arası lokum diyeyim. Anatolian markasıyla altın. Bu markette altın. Onların kendi ürünleri var. Bunlar kendi ürün grubu. Hemen şöyle hızlıca dönüp başınızı gene döndüreceğim ama kusura bakmayın. Lokum işleri de yani hani Amerika'ya burası geldi, bu işler değişti. Yani şöyle harika bir çeşit e, ve yani bu tarz ürünler çok fazla yoktu. Şimdi şunlar biraz belki biliyorsunuz e, vaktiyle e, Anadolu, Anadolu şeyde Antep tarafında olsun, Suriye'de, Ha, Humus'ta, Hama'da, Şam'da mesela böyle kuru baklavalar olur. Tamam mı? Şimdi bu Türk lokumları da e, baklavaları da mesela şerbetli olur. Bu kuru baklavalardan burada var ama yani bizim baklavalardan yok. So soğutulmuşları çokça geldi. Pişmaniye her türlüsü var. Şunlar Hazer Baba. Bunları biliyorum. Yani abi çok şey yani. Tam piyasa işi yani. Hani çok iyi değil. Ama abi saray helvası var ya. Pişmaniye var. Saray helvası var ayrıca bak şurada. Abi daha ne olsun ya. İncirler. Aa bak bunlar keyifçeler. Bu keyifçelerin kaç para olduğunu bakmam lazım. sekiz dolar diyor. Herhalde bunlara bir gireceğiz diye düşünüyorum. Kuru incir kayısı. Yani Türk kayısısı gibi yok. Birinci sınıf kayısı dediğin zaman Türk kayısı akla geliyor. Yani şurada Haribo'ları falan geçeceğim yani. Haribo'nun beş yüz bin çeşidi var. Yani bunlar Made in Turkey mi? Tekirdağ'da üretiyorlardı. Bunları Ülker bir ara benzerini üretiyordu. Evet, hepsi Türkçe. Türkiye'den gelen. Şekerlere bakar mısın abi? Dolgulu tofi, bayram şekeri. Sakızlar falım. Mevlana şekeri. Ha bu mümkün değil ya ya böyle bir şey yani. Hani şöyle çikolata bak, ozmolar. Yok burada böyle bir şey. Böyle bir şey, böyle bir şey yok. Ha şunlar insana nostaljik geliyor, tamam mı? Yani al diyorsun ya. Baksana hanım eller tuzlu kurabiye. Bir de çok enteresan. Amerika'da gerçekten Türkiye'de de bulmakta zorlanacağınız şeyleri bulabiliyorsunuz. Bak şeftali, çikolata yani e, şeftali parçasını, vişne parçasını e, şey yapmışlar, cover etmişler. Çikolatayla kaplamışlar. Yani. Ha bak hediyelik yedi sekiz dolar, inanılmaz pahalı tabii. Çok ciddi yani. İnanılmaz pahalı. Biskremler falan bir buçuk dolar. Normal bir iki dolar anca olur. Ederi o zaten.
Nutellalar var. Bunlar şeker şey yani, sağlıksız besin. Kuru bisküvi, şey kuru pasta, kuru kura, kurabiye. Sorry. Evet. Ne yiyorduk bir ara bunlardan ya. Deli yiyorduk hele. İpek bak, bu ipek. Yani Bim'den A yüz bir'den alıp alıp yiyorduk abi. Baksana beze. Abi ben yazdım kafama. Tamam, ben kusura bakma yani dalacağım buraya. yirmi otuzluk oluruz. Çikolatalar üç dolar. Genelde bunların arasında hani Türkiye'de fiyat farkı olsa da burada fiyat farkı pek yapamıyorlar. Bak şuna iki buçuk demiş. Pistachiolu üç demiş. Bak böyle de bir şey yok ha. Yani, yani elli sent mi fark etti? Ne oldu falan. Şaduman Güler. on altı dolar. Abi Türkiye'de kaç para bu? Dubai çikolata. Gerçek Dubai mi? Yani şuna hiç güvenmiyorum. Daha hiç yemedim. Hiç böyle bir şey çıkacağını zannetmiyorum. Çıkmazsa da iade edebiliyor muyuz kardeşim? Yani Toblerone, ben Toblerone'u seviyorum ya. Şeyi pek sevmiyorum da aslında. Bunun e, Costco'da altılısı var. Böyle şu şöyle ya, şöyle birleşiyor. Şöyle altı taneyi, tamam mı? Böyle bir yuvarlak bir şey yap oluyor. Bu altıgen oluyor ya. Altı tanesi birleştiği zaman altıgen oluyor. Abi tam bir fiyat performans canavarı şey zaten. Ha bak böyle bir mantık yok bunlarda. Zaten kahve olayları da sulandırmışlar. Americano yapmışlar kahveyi. O yüzden öyle bir olay da yok. Ama çikolata basıyorlar öyle şey. Pamuk diyor çap çap. Ee, yani. Başka ne var buralarda? Şu ne ya abi? Kavrulmuş Dubai çikolatası kadayıfı. Oğlum kadayıf işte, Dubai çikolatası kayıf, kadayıfı ne lan? Aa. No bir. Gofretler abi. Abi şıp sevdi sakız var la. Oğlum ben şıp sevdi sakızı Türkiye'de en son ne zaman gördüm bilmiyorum. Bak dondurmalarda hani keçi sütlü var. Sade şeyli var yani, sütlü demeyeyim de neydi ya o? Süzme yoğurtlar mı diyeyim? Yani özel şeyler. Maraş, Maraş. Evet. Maraş usulü olanlar var. Şu zaten makaronlar, bizle alakası yok bak. Şöyle bakayım ne var diye. Künefe, baklava, kadayıf. Bak şunlar özel baklavalar. Özel kadayıflar var. Bunlar otuz kırk dolar tepsisi. Ee, üç nokta yirmi beş libre diyor. kırk dolarmış kadayıf. kırk dolar da lap lap lap. Ne yenir bu? Bu ne, ne yenir ya? Oğlum ben aç geldim buraya herhalde. Şu an gözüm döndü. Halep burma şeyli elli dolar diyor. Evet ben de dedim ki bu on on beş yirmi gidiyordu da. Şurada on iki dolar bak. Bunlar bayağı küçük. Kendi içi de biraz küçük.
Yani iş görür ama on bir liraya alıyorsun. Gayet de fiyat performans olduğunu düşünüyorum. Börek kısmı gene on numara beş yıldız. Yani börekte yok yok gözleme mözleme, şu sucuk pizza falan yani getirmişler. Yani gözleme şeylerin, e, gözleme olsun, börek olsun, poğaça, simit, e, hepsi çok şahane. E, bu peynirli cheese şu var ya, şu, şu on numara. Ablalardan gösteremiyorum. Burada olay çıkıyor biliyorsunuz böyle gösterdiğim zaman. Poğaçalar, zeytinli poğaçalar, simitler, e, Kayseri mantıları, lahmacunlar, Ankara stil lif döner diyor. Lahana sarması dolma, dolma sarma, hamsi tava. Bak bonito with vegetable palamut diyor. Bonito'ymuş. Ha bak şunlar güzel oluyor böyle tak bir şey yapıyorsun tepsi. Bak ee, tepsi ne yapıyorsun? Ne baklavası? Hamsi hamsi. Bak bu okra. Burada şeyler bu kadar okralar. Ne bu? Siz biliyorsunuz siz bunu, ha. O işte bamya ha. Burada bu kadar. O yüzden burada küçükleri de makbul. Ee, o yüzden hep büyükleri var. Ee, böyle bir tercih ederler diye getirmişler. Ve Adana kebaplar böyle içi bir, iki, üç, dört tane. Köfte kebap İnegöl. Yani ama mesela bunun tadı yok yani. Burada et var tamam, kurban şey yani et var ama değil abi tadı. Sucuk işlenmiş et ben sevmiyorum. Yani sağlıklı bulmuyorum. İyisini yapan da kaldım bilmiyorum. Çok fabrikasyon. Abi Nema'nın çiğ köftesi var. Yani bunu yeni gördüm. dört yüz gram. Bunun bir açıp bakacağım şimdi, elimde makinayla şey yapmayacağım. Şunu denedim. Kavurma. Güzel. Fazla yağlı gibi biraz yani ama. Gazi biliyorsunuz. Yahudi malı. Almanya'da. Yani Türk ürünü ya da Müslüman ürünü gibi pazarladılar millete. <laughs> Yedirdiler. Ha burada Yahudi ürünleri de çok mesela. Onlar da helal gıda şeyle olduğu için, sertifikalı olduğu için yenebiliyor. Bu tarz marketlerde bulunabiliyor ama tabii burası Türk marketi olduğu için ee, çok da o tarz ürünler yok. Çünkü zaten o tarz ürünlere girse abi adam şeye girer yani Arap ürünlerine girer. Burada Araplar da şey olur. Mesela burada bir tane Arap marketi var. Abi yani mesela şey var, yirmi dört saat içeride Kur'an okunuyor mesela. Sesli müzik yerine Kur'an var. Evet. Yoğurt drink diyor. Ayran. Büyük ayran. Yani abi bir galonu on beş dolara bu kadar ayran olmaz. on beş dolara ayran mı olur ya? Siz ne yaptınız ya?
Deposu buradaymış. Şalgamlar bak karşıda çeşit çeşit renk renk boy boy. Moda'nın şalgamı, Doğanay'ın şalgamı, cam şişe şalgam. Abi bu nedir? Fruit flower drink. Gilaburu. Gilaburu juice diyor. Abi güzel şeyler bunlar ama bunların ne olduğunu bilmiyorum. Dimes'inkiler var. Hmm, evet. Böyle tropical mango pineapple. Ama yani dört beş dolar falan da güzel paralar yani. Bak dört dolara gelmiş. Yani tanesi bir dolardan biraz aşağı ama çok küçük abi bizimki. Ama mineralli falan filan ya alınıyor. Şeylerde var. Bu buraya getirmemişler. Bizim burada İtalyan sparkling water şeyi markasına şey yapamadım. Onu aa ha San Pellegrino. Bundan içiyoruz. Bu şeyi kutusu. Tamam mı? Bunun bir de cam şişesi var. Biz bunun beş yüz mililitre e, plastik şişede olanını alıyoruz. yirmi dörtlü mü ne? yirmi beş dolara falan geliyor. Yani hani yüz mililitre. Bu ne abi, iki yüz mililitre yani. Millet alışmış herhalde küçük şey yapmaya. Nedir o almaya? Bak Schweppes Orange'lar var. Ama portakal mandalinasını getirmemiş. Didiler var. Ben uzun zamandır didi midi görmemiştim. Çamlıca. Yani Uludağ gazozlar. Efsane gazoz burada. Aa, burada şeyler var abi. Kompostolar. Şaftalı kompoto demiş. Kompotu. Ya bunları burada nerede bulacaksın? Türkiye'de bile böyle bir mağazada olsa herhalde herkes almaz. Yani herkese bakan bir şey değil. Ama bak mesela çok pahalı Tariş'in yani beş kiloluğu yetmiş dört dolar. Türkiye'de nasıl? Ne diyorsunuz fiyatlar? Ben tabii hiçbir fikrim yok yani. Ama burada yani zeytinyağları falan çok ucuz. Yani çok ucuz değil pardon. Yani ucuz demeyeyim. Normal yağlar çok ucuz. Ee, ama ne yağı olduğu hiç belli değil. Ee, ama zeytinyağları pahalı ama böyle şeyler bir tık daha pahalı. Ama böyle yani yetmiş beşte falan büyük para yani. yetmiş beş dolar ne alıyorsun? Ne kadar gider, ne yaparsın hani bilemem. Bir de şey var şimdi böyle kahvaltıda sürekli ekmeğe banıyorum falan. Olabilir yani. Yudumlar falan bir litresi beş dolarmış. Yani kırk liradan dört kere beş yirmi iki yüz liraya geliyor. Fiyat olarak kapışır mı, ne diyorsunuz? Sirkeler, elma sirkeleri, Apple diyor, vinegar diyor.
Evet, nar ekşili soslar geldi. Karşı taraf şey, çorba diyeceğim de değilmiş, pudingmiş. İrmik var. Piyale irmik. Evet, Dardaneller. Abi yedi dolar tuna. beş doksan dokuz diyor. Bence gayet. Yani bunun tadını bulamadım. Şunlardan falan çok var. Hatta bir iki kere şey aldım. Yani o kadar ucuz ki kedi mamasından ucuz yani. Dedim kediler yer, yemedi onlar da. Biz de yemedik. Biz yemedik, onlar yemedi falan, kaldı öyle. Aa bak, öncünün kuru şeyleri. Evet arkadaşlar. Büyük Türk Marketi. Hop, bu şekilde. Başka son herhalde şu iki reyon kaldı. Közlenmiş patlıcan var orada. Burada da e, dolma biberler ve gördüğünüz gibi e, fasulye, dolma. Pahalı abi dolma, şurada içinde üç beş tane koymuş beş dolar. Yani orada kiloluğu var yani. Ama tabii zorda kaldın mı pratiktir bilmem nedir ama tabii günlük alışveriş için pahalı. Yani kesinlikle ciddi şey yani, hani bu tarz ürünler burada şey, hani ürün burada pahalı veya ucuz diye bir şey söyleyemem. Yani mesela şunlar falan uygun. Yani baksana dört dolara, dört dolara. Dışarıda da bunlar altı yedi dolar. Onun da sebebi şey, bu Türk turşusu, bu bizim bildiğimiz tat. Ama mesela Araplar da yapıyor. beş altı dolardan satıyor. Ama biraz o taktiği bileceksin yani. Mesela bizde pahalı olan bir şey Hintlilerde aynı ürün ucuz olabiliyor, tamam mı? Yani gideceksin onu alacaksın. Mesela biz baldocuyuz, tamam mı? Adamlar yani u-, uzun böyle şey, e, pirinç seviyorlar. O basmatilerden falan. Aa, reçel ve çay reyonu. Siz bu arada fiyatlara bakıyorsunuz. Ben bir şey söylemiyorum. üç lira beş lira artık. Bakın altı dolar yarım kiloluk çayların hepsi altı dolar. altı buçuk dolar gibi düşünebilirsiniz. Yani ben burada çay ucuz olduğu için, yani gerçekten ucuz, altı dolar bir şey değil, gördüğünüz birçok şey zaten altı dolara hiçbir şey yok neredeyse. Bu Ahmet Tea'ler falan bayağı kaliteli çayları var. Ee, yani bu Earl Grey'leri, Special Blend'leri var. Yani bunlar da on üç falan diyor. Yani bunlardan falan almaya çalışıyorum. İşte tahin bak sekiz dolara. Halep üzü susam şeyi tahin diyor. İncir pekmezi. Antalya reçelcisinden. Fisko birlikler, Nugolar. Ama bu çikolataları çok burada, burada Nutella'nın falan da var ikilisi. on iki on beş dolar yani yarım kilo, bir buçuk kilo ikisi. İki tanesi bir buçuk kilo. Yani şunlardan falan çok ucuz ama yani ben tercih etmiyorum. Ee, çok palm yağı falan var. Yani bunlara da bakmak lazım. Palm yağı var mı? Yine de faydalı Yani sağlıklı olduğunu düşünmüyorum. Şunlarda da aynı biliyorsunuz. İçtiğiniz zaman yüzde sıfır virgül kahve var içinde. Yüzde bire bile gelmiyor kahvesi. Ee, hayatınızı bunlara şey yapmayın yani. Aa bak Türk kahveleri. Mehmet Efendi'nin yüz gramlık kahvesi üç dolar arkadaşlar. Yani şurada şeyleri de var. on üç dolarlık yarım kilolukları da var. bir dolar daha ucuz toplu alırsan diyor. Türk kahvesi fincanıyla olanı var. Güzel bir fincan da o koyaydın Mehmet Efendi. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadar olsun. Yani yirmi iki dakikadır da geziyoruz markette. Ne gezdim be ya, ne anlattın arkadaş bu kadar. Yani burası da baharat ve makarna ve kuru bakliyat reyonu. Ben alışverişimi yapayım abi. Mağaza kapanacak. Mağaza kapanmadan, e, ben alışverişimi yapayım. O kafama yazdıklarımı almak mecburiyetinde hissediyorum kendimi. Bayram da yaklaşıyor. Yani bir bayramlık bir şey yapalım. Baksana reçeller abi, dört beş. Güzel, hoş. Hepsi Antalya reçelcisinde ha. Abi zeytin reçeli mi? Deneyeceğiz. Deneyeceğiz abi. Evet, herkese Teksas'tan selamlar abiler. Ha şöyle de ufak bir manav reyonu var. Bunu büyütüyorlar. Asıl yerine koyacaklar zamanla. Bakalım ne zaman ne yapacaklar göreceğiz. İyi bakalım. Size, bize hello, size bye bye. Teksas'tan herkese selamlar. Görüşmek üzere.